Çekeceğim.
Evet, hadi ben yaklaşacağım ama sen başla Ela. Bakalım Ela'nın.
Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar. Bir
Dur.
Aç bakalım Şuşu sana ne almış.
bakalım.
Açalım. Merak ediyor musun?
Evet.
Sence ne var içinde?
Anna.
<laughs> Gördün çünkü oradan. Oh, bravo. Başardın.
Acımaları ben biliyorum zaten.
Göster bakayım bir kameraya önce. Ay çok güzelmiş saçları. Ne renk onun saçları öyle?
Ver açayım anne. Ver açayım anneciğim.
Bence ablan yardım etsin.
Elsalı bebek.
Bakalım nasıl bir bebekmiş.
Atalım. Konuşan bir bebek mi aldım? Al.
Galiba konuşmuyor.
Galiba sonuçta Elsalı yerden doğdum. Doğdum yesimdesini. Bak yeah.
Geliyor Ela'nın bebeği. Hı.
Ayakkabıları çok güzel.
Çıkmıyor çünkü burada şey var. Bekle bekle. Hı. Evet, burada ayakkabıları varmış.
Gözü yok. <laughs> Gözü yok bebek.
Ha, burada bebeğin şeyi varmış.
Saçı.
Hı. Ha, şuradan da kesiyoruz. Bir saniye. Buradan kesmen gerekiyor. Hı. Burayı nasıl yapacağım?
Yalnız öyle bir bağlamışlar ki.
Öyle bir ambalaj ki
Dur ha.
sanki hiç açılmayacakmış gibi.
Beni kesmiş.
Hı.
Ela.
Hı?
Ela'nın bebeği hazır.
Mutlu oldun mu kızım?
Ne hissediyorsun Ela?
Elsa'yı ve Anna'yı ve Tonşan bebeği.
Hı. Bunları mı hissediyorsun? <laughs>
Hazır.
Tonşan mı bu?
Tanışmıyor, tanışmıyor.
Konuşmuyor. Bak burada pelerini var. Dur bekle, orayı da keseyim mi?
Hayır.
Şurasını da kesene pelerinini. Açılsın.
Aa. Pelerini de kesiyoruz. Evet arkadaşlar.
Bekle.
Şunlardan da keselim. Arkadaşlar. Ela'nın demesiyle arkadaşlar.
Al bakalım, artık bebeğin tamamen bir bebek oldu.
Ay. Göster bakalım kameraya.
Saç toplamış.
Ben saçlarına bayıldım, saçlarına.
Saçları da
Saçları sanki biraz daha kısık.
Ne yapman gerekiyor Şuşu'ya? Ne söylemen gerekiyor?
Evet, bir keyfini çıkarsın. Aa bak, rengi de böyleymiş bunun. Çizgi filmde de öyle mi?
ve turuncu turuncu.
Hmm.
Ayakkabıları çıkmıyor ama.
Evet, çıtmıyor mu? Çıtıyor
Aa.
Çünkü bağlı.
çıtıyor.
Bağlamış. Çıkmıyor.
Bağlamış.
Çok güzel ama ben bile çok beğendim bebeği ya.
Taş.
Arkası da siyah şöyle. Peleri de açmaya çalış.
Duyuldu zaten. Neyse keseriz onu.
Duydum. Kesmeyeceksiniz.
Duydum.